Yaşanan şey o kadar kolay değil. Öyle anında ispat edilecek bir şey değil tabii. Ben de kendisine söyledim. Kesinlikle iftiraya uğradığını, kendisine haksızlık edildiğini, sizinle ne kadar iyi bir arkadaş olduğunu bunları söyledi ve e, hakikaten bu bir iftiraysa karşı taraf için çok zor bir durum. Düşünsenize, böyle bir şey yapmadınız ama birileri diyor ki size hayır yaptın. Ve e, siz kendinizi e, ifade edemiyorsunuz. Bir de kendinizi onun yerine koyun, Ege'nin yerine koyun. Ne hissederdiniz?
Tabii ki yani empati yapmak lazım ama zor bir durum ama ben öyle düşünmüyorum. Yani her şey ortada açık yani. Ben daha ne anlatacağım ki? Daha ne görmem, görmem lazım inanmam için?
Peki Azra Hanım'dan evvel aranız nasıldı?
İyiydi, çok iyiydi. Hatta çok iyi arkadaştık. Biz yani lise yıllarından beri en az on yıl arkadaşız kendisiyle. Ee, beraber gezerdik, tozardık, sinemaya giderdik, okulu beraber asardık. Yani hatta kopya çekerdik beraber. Kopyaları beraber hazırlardık.
Siz çalışkan e, bir çocukmuşsunuz, ondan bahsetti.
Ya tabii ama bazı derslerde...
Hatta şey dedi, sizin sayısal e, tercihleriniz, mühendislik okumuşsunuz.
Evet. Tabii ki.
E, o sözel tercih etmiş, alanlarınız farklıymış ama arkadaşlığınız kuvvetliymiş.
Hı hı. Ya şimdi tabii ki doğru. Bazı dersler ağır olduğu için formülleri yazarak <laughs> beraber kopya olarak. Ama tabii ki biz hatta aynı üniversiteye beraber gitmeyi planladık. Beraber planlar yaptık. Her şeyi beraber yaşadık. Yedik içtik. Benim param olmazdı. O bana bir yemek ısmarlardı. Ben ona ısmarlardım. Bila tabii tabii.
Dost neyse eşittir sizdiniz yani.
Kesinlikle yani. Can kardeşlik yani.
E insan bu kadar can kardeş olduğu birine nasıl hemen e, karşılaştığı bir olay... Tamam şeye de ben de kendimi düşünüyorum. Şimdi diyorum ki ya benim başıma gelseydi diyorum, ben böyle bir şey görseydim ne yapardımı düşünüyorum. Herhalde o an, o an ben de aynı tepkiyi verebilirdim ama daha sonra arkadaşımı dinlerdim diye düşünüyorum.
Zaten Ayşegül Hanım yani kendisinin bu ilk vukuatı değildi. Beraber yıllar önce sinemaya gittik. O hep genelde arkalarda oturmayı tercih ediyordu. İşte tabii o zaman e, yer gösterici arkadaş da bizi en solunda e, Ege, onun yanında kız arkadaşı, benim yanımda kız arkadaşım oturttu. E, meğersem o hani filmi izlemeye değil de aslında kızlarla daha yakın olmak için sinemayı tercih ediyormuş. Tabii ben bunu fark edemedim. Sonradan fark ettim. Ben de e, mısır almaya falan gidince sinema arasında o genelde beni çekiştiriyormuş. İşte e, Yaşar e, film izler, işte korku filmlerinden falan korkar. Korktuğu zaman işte nasıl elini tutacağını falan gösteriyormuş meğersem. Öyle şeyler arkamdan konuşuyormuş.
Aslında arkadan konuşma değil bu. Belki de e, sizin kız arkadaşınızla sizi yakınlaştırma çabası desek buna.
Yani pek öyle düşünmüyorum ben ya.
Olabilir mi?
Şimdi siz de Ege'yi tanıyordunuz. Ege daha dışa dönük birisi anladığım kadarıyla. Siz daha içe dönük birisiniz.
Evet, yani tabii ki.
Değil mi sanki yapı itibariyle?
Evet.
Yani e, doğal olarak hani bu yapıda biri e, siz de düşünmüş olabilir orada. Hani e, Yaşar çok öyle hemen yaklaşamaz belki. Hani daha içe dönük biri ama hani siz de kız arkadaşınızla iyi vakit geçirin, el ele oturun, e, birbirinize hani sığının filan gibi böyle şeyler düşünmüştür. Sizi düşünerek yapmıştır diye düşünüyorum ben ama yanlış mı düşünüyorum?
Yani öyle biri değildi aslında Ege.
Ya bu sapıklık değil yani.
Yani değil ama biraz işte kendini övmesini, benim işte böyle içine kapanık olduğumu hep böyle insanlara lanse etmesini sever Ege. İşte bize sinemada yan yana otururken e, hep bir işte e, filmden uzak bir yakınlaşma, işte bileyim e, abuk, abuk subuk hareketler falan yapar genelde böyle. E, benim hoşlanmadığım şeyleri e, sürekli benim gözüme sokup sokup yapmaya çalışır. Evet.
Söyler miydiniz peki ona bunu? Yani Ege yapma böyle şeyleri, ben hoşlanmıyorum bunlardan der miydiniz?
Yani çok uyarıyordum ama tabii kendisi yaşam tarzı farklı. Benim yaşam tarzım farklı. O biraz daha böyle hoppa büyümüş.
Ama iyi arkadaşlık etmişsiniz, birbirinizi tamamlamışsınız demek ki.
Çok iyi ya. Tabii ki belki de öyle ama ilk zamanlarda öyleydi. Yani çok güzeldi hatta her şey. Yani çok e, samimi bir dostluğumuz vardı. Beraber çok şey paylaştık. Ama işte son olaydan sonra işler koptu.
Ama anladığım kadarıyla sizin bütün e, mevzunuz Azra Hanım'la başlamış.
Evet. Ya Azra Hanım benim için çok değerli bir insandı.
Onu sorguladınız mı hiç bu anlamda? Sordunuz mu hani ne yaşadın, ne yaptın, ne yaptı sana Ege dediniz mi?
Yani sormadım çünkü o olaydan etkilendiğini düşündüğüm için yani hiç o konuyu açmadım, unutsun istedim. Ama beş altı ay sonra zaten kendisinden maalesef ayrıldık. Ben tabii kendime bir şey diyemedim. Yani sonuçta kız haklı. E, o sıkıntılı bir olaydan sonra ayrılmak isteyebilir. Ya ben şunu anlayamıyorum. Yani Ege benim çok değerli bir arkadaşımdı. O kadar yıl ömrümüz geçti kendisiyle. Çok şey paylaştık. Böyle bir şey nasıl yaptı anlayamıyorum. Ya benim kız arkadaşıma nasıl göz koydu? Nasıl onu sevebildi? Delikanlılık aleminde hani yazılı olmayan kurallar vardır. Yani sizin sevdiğiniz bir arkadaşınız, yani sizin sevdiğiniz bir kıza yan göze bakamaz yani.
Bakamaz. Bakmamalı. Ama e, işte Ege'nin tam olarak size bunu yaptığını düşünmüyorum.
Ya şöyle söyleyeyim. Yani hatta biz yıllar önce okulda, liseli yıllarda aynı kıza aşık olmuştuk. O da ne yaptı biliyor musunuz? İlk ben konuştum, ben gördüm diye beni ekarte etti. Kendisi kıza sevgili oldu.
Bu da size örnek oldu öyle mi yani Azra ile yaşanan olay?
Aynen öyle. Yani yıllar önce aslında kendi karakterini burada göstermiş oldu.
Peki Yaşar Bey, bu kadar yakın arkadaşınız ee, ve Azra ile sizin ilk e, kaynaşmanıza, yakınlaşmanıza e, sebep olan bir gün yaşatmış size. Kampa gitmişsiniz. Kampta sizin yakınlaşmanız için ortam sağlamış. Niye böyle bir şey yapsın?
Ya bence bunları benim için yaptığını düşünmüyorum ben. Yani insanlar kampa giderken şarj aleti alır. Ne bileyim bir battaniye alır yanına. Bu alıyor marshmallow'unu, gitarını, çıkıyor kampa. Ya sonra işte bir tane, birkaç tane şarkı biliyor. Hep aynı şarkıyı dönüp dönüp dolaşıp hani kızlara güzel, hoş görüntü vermek için e, çalıyor. Sürekli aynı e, şarkılarla oyalıyor. Başka bir şarkı biliyor musun, söyler misin deyince de ortaya bir yalan uyduruyor. Diyor ki en güzel müzik sessizliktir.
Ama şimdi böyle şeyler olur yani delikanlılıkta, gençlikte. Ee, hem bir de bunu, o kamp ortamını sadece kendi için değil ki, özellikle sizin için planlamış, biliyorsunuz değil mi? Yani Azra ile konuşamadığınız için, yakınlaşamadığınız için size ortam sağlamak istemiş.
Hiç sanmıyorum. Ben öyle düşünmüyorum. Yani Azra'yla ben tabii ki yakınlaşamıyordum, doğru, ama e, şu bir gerçek ki o kamp ortamını genelde kendisi için hazırladığını düşünüyorum ben. Yani
Ama yapısı öyleymiş Ege Bey'in.
evet.
Yani hani e, ben Azra'dan Ma'da tamamen ayrı düşünüyorum. E, yani böyle şeyleri seven, bu tarz hazırlıkları seven, böyle ortamların içinde bulunmayı seven biri belli. E, yani aslında hoş da bir şey. Benim de hoşuma gider. Bir yere gitmişsin, bir ortam hazırlanmış, e, canlı müzik yapıyor biri, e, şarkılar söyleniyor. Romantik bir şey değil mi bu?
Tabii güzel, hoş bir şey tabii. Haklısınız bu konuda.
Aynı ortamı sizin için de hazırlamış ama. Siz hiç böyle bakmadınız.
Hayır.
Peki bunun aksini ispatlarsak, yani Azra Hanım'ın haksız olduğunu ispatlarsak ne diyeceksiniz?
Böyle bir şey mümkün değil.
Mümkün değil. Ben sizi şimdi araca göndermek istiyorum. Orada bir video var. Onu muhakkak izlemenizi istiyorum. Ama ondan evvel kasadan bir kayıt cihazı çıktı değil mi? Ses kayıt cihazı.
Küçük bir teyip çıktı.
Onu alabilir miyim?
Buyurun.
Teşekkürler. Şimdi